Evet millet, 80 seviyeden devam ediyoruz. Bakalım Captain Marvel 80 seviyede ne kadar iyiymiş. Arkadaşlar 84. seviyede girdim gördüğünüz üzere, 70 seviye haliyle 59'da mı test etmiştik? Herhalde o seviyelerden birinde test etmiştik ama bu sefer 84'ten devam ediyoruz. Bakalım burayı tamamlayabilecek miyiz? Ki şu an fena gitmiyoruz aslında. Evet, kafese yakalandık. Problem yok. Gayet iyi. Arkadaşlar ben aynı zamanda bu arada öfke CTP'sini de geliştirdim. Onu da söylemem lazım. Yani şu an gelişmiş öfkeyle oynuyoruz. Bir önceki sefer 70 seviye haliyle test ettiğim zaman normal öfkeyle test etmiştik ama bu sefer gelişmiş olanı test ediyoruz. Fena görünmüyor. Gayet güzel gidiyor. Şimdi arkadaşlar hani ben bahsetmiştim ya işte 59. seviyede 70 seviye hali beni yani çok da etkilemedi diye. Ya bunun sebebi şey olması. Hani 70 seviye olarak çok daha iyi karakterler olması. Hani mesela Miss Marvel başta olmak üzere. O yüzden de evet, şurada kaçsak iyi olur. Güzel. Mesela Miss Marvel karakteriyle arkadaşlar biz 99. seviyeyi bile tamamlayabiliyoruz. Bu sebepten dolayı hani karakter 70 seviyede çok da iyi görünmedi dedim ya baş düşmanda. Ki o da normal ama 80 seviye haliyle tabii ki çok daha iyi, onu görebiliyoruz. Ama bakalım ne kadar sürecek tamamlaması. Ama işte arkadaşlar aradaki fark da orada. Şimdi bu karakteri 80 seviyeyle hani bu seviyelerde test edebiliyoruz ama mesela Miss Marvel'da 70 seviye haliyle şeyi alabiliyorduk. Daha yüksek seviyeler alabiliyorduk. Öyle bir fark da var. Onu da hesaba katmak lazım. Her ne kadar ben Miss Marvel'ın yeni kostümünü beğenmedim desem de, eski kostümünün üzerine çok bir şey koymamış desem de aslında gene de çok başarılı bir karakter arkadaşlar. Onu söylemem lazım. Evet, burada son faza geleceğiz. Güzel. Ne kadar vaktimiz kaldı? Evet, 2 dakika 17 18. Güzel. Hala bolca vaktimiz var. Neyse Thor gelsin. Şimdi bitireceğiz büyük ihtimalle.
Evet millet, 1 dakika 59 saniye gibi ekstra bir vaktimiz kaldı. Rahatlıkla tamamlayabiliyor. Yani tamam CTP'si falan gelişmiş ama normal bir CTP ile de garanti olarak tamamlayabilirdik diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir de Dormammu'da test etmek istiyorum. İttifak Savaşı videosu daha sonra gelecek. O yüzden bir Dormammu'da da görelim bu karakteri. Bakalım ne kadar iyiymiş. Şöyle. Evet, bir takım oluşturup başlayalım. Evet, şöyle başlasın. Bakalım Dormammu da iyi miymiş? Fena gitmiyoruz. Evet, iyi gittik de. Şurada saldırımız kesildi. Açıkçası arkadaşlar ben bu karakteri özellikle İttifak Savaşı'nda merak ediyorum. Çünkü asıl parladığı yer orası. O yüzden orada daha iyi bir skor görürsek ben bu karakter için kategori 4 düşünebilirim. Yani bu karakterin kategori 4 videoları da gelebilir. Ama tabii ki ne kadar sağlam olduğuna bakacağım ilk olarak. Ondan sonra o topa gireceğiz. İyi, fena gitmiyoruz. Güzel. Arkadaşlar ben açıkçası bu karakter için en doğru seçimin öfke CTP olacağını düşünüyorum. Çünkü ya aslında hasarını tutturursunuz. Onda problem yaşayacağınızı çok düşünmüyorum ama ben gene de hani enerji CTP gibi CTP'leri çok takmanızı önermem. Çünkü bu karakterin hani ittifak savaşında falan değeri de var. Gene Dormammu da bayağı sağlam görünüyor. Bu arada beklediğimden iyi çıktı Dormammu da. Onu da söyleyebilirim. Hani o sebeplerden dolayı yani öfke takarsanız biraz daha iyi olur diye düşünüyorum. Ayrıca arkadaşlar hani bu karakterde bahsettim ya, aktif buff'ları güçlendirme özelliği var büyük ihtimalle. Çünkü yani aslında bir yeteneklerine bakmam lazım da neyse. Hani şeyi çok uzun sürüyor. Hasar artışları çok uzun sürüyor. Normalden uzun sürüyor. Normalde 5 saniye olur. Bu karakterde 6 saniye uyguladığınız zaman falan oraya çıkıyor. O yüzden o öldük mü? Her neyse arkadaşlar 7,5 dakikada tamamlayabiliyor. Onu görmüş olduk. Baya baya sağlam. Beklediğimden çok daha iyi. Bir takım kısmına girip orada konuşalım.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu karakter için ittifak savaşı videoları da gelecek ama bence şu anlık baş düşman ve Dormammu yeterli. Şimdi karakter hakkındaki fikirlerimden bahsedeceğim ama ilk olarak bir gelişiminden bahsedelim. Arkadaşlar kostüm destansı, kostüm seçeneklerinin ne olduğuna zaten bahsetmiştim. Şöyle hızlıca gene göstereyim ama zaten bahsettiğim için çok gerek yok tekrar bahsetmeme. Özel ekipman olarak Yüce Öfkesi tipi var. Üst değeri full, alt değeri full, gayet güzel bir değer getirdim. Tabi bayağı bir de malzememi harcadı, o da ayrı bir mevzu. Artefakt olarak henüz kendi artefaktını elde edemedim arkadaşlar ama artefakt olursa eğer daha yüksek bir hasar göreceğimize de emin olabilirsiniz. Yani büyük ihtimalle daha iyi bir performans göreceğiz. Onu da söyleyeyim. Yani alabilirseniz güzel olur. ISO 8'leri full, kızgın halkın gücü getirmişim. Türünü 6'ya kadar basmışım. Yetenekleri full. Karakter ekipmanı kısmında iki tane odunlusu var. Onun dışında saldırı falan var ve detay kısmına baktığımız zaman da gerekli PvE özelliklerinin full olduğunu görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar kendi fikirlerimi söyleyecek olursam açıkçası ben baş düşmanda da başarılı buldum. Yani fena değil. Ama daha iyi karakterler var baş düşmanda. Yani bu karakterdense eğer baş düşman için bir karakter arıyorsanız bu karakterdense daha iyi karakterlere yönelebilirsiniz. Bunun dışında ama Dormammu da beklediğimden daha iyi. Yani 7,5 dakika kala, yani toplamda 2,5 dakika vaktimizi almış demek ki. 2,5 dakikada 80 seviye haliyle Dormammu'yu tamamlayabiliyor benim hesabım için. Ve arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki hani benim en hızlı karakterlerim genellikle işte 1 dakika 20 saniyede mi 15 saniyede mi ne tamamlıyor? 1 dakika 10 saniye bile denilebilir. Ama bu karakter 80 seviyeli 2,5 dakikada tamamlıyor. Şimdi kategori 4'e bastığımız zaman da hasarında artış olacağı için bir de o yönden düşünmek lazım. Yani aslında oyundaki en sağlam Dormammu karakterlerinden biri olabilir. Kategori 4'te net bir sonuç göreceğiz. O ayrı bir mevzu ama yani gene ben <laughs> açıkçası en sağlamlarından biri olduğunu düşünüyorum. Bayağı başarılı bir performansı vardı Dormammu'da. İttifak Savaşı için de çok yakında video geliyor. Onu da söyleyeyim. Daha sonra belki kategori 4'e geçip kategori 4 videolarını çekebiliriz. Aslında arkadaşlar onu siz yorumlara yazabilirsiniz. Ya sizce bu karakteri kategori 4'e basayım mı? Kategori 4 videoları gelsin mi? Bunu da yorumlara yazın. Ona göre hareket ederim belki. Bunu da söylediğime göre artık bitirebiliriz. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.